KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız USDT kazanabileceğiniz yeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi DGC Capital arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi sitenin içeriği hakkında bazı bilgiler vermişler. Kayıt olmak için de buradan hesap aç kısmına tıklayacaksınız. Sonrasında karşınıza burada böyle bir sayfa geliyor ve kayıt ol kısmına tıkladıktan sonrasında da ilk önce sizlerden bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane güvenlik şifresi ve davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu ben aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek ve sonrasında da rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi USDT, Ethereum, Solana gibi bazı coinlerin fiyatları burada detaylı bir şekilde bilgilendirilmiş. Sonrasında buradan Bitcoin yani ev kısmının yanındaki kısma tıkladıktan sonrasında burada USDT ürünleri var dostlarım. Mesela birinci ürünün içeriğine baktığımız zaman hemen tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi başlangıç miktarı 5 dolarmış ve maksimumda 999 milyona kadar, yani 999 bin dolara kadar yatırım yapabiliyorsunuz. 5 dolarla 499 arasında yatırım yaparsanız sizlere %2'lik bir kazanç sunuyor. 5 dolarla 999 dolar arasında bir yatırım yaparsanız %2,5, 1000 ila 9999 arasında yatırım yaparsanız %3'lük. Burada farklı farklı yatırmış olduğunuz miktara göre kazançları görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada esnek taahhüt diyor dostlarım. Yani eğer buraya üye olursanız da onun için de zaten 100 dolar ila 50 bin dolar arasında yatırım yapmanız gerekiyor. O zaman da sizlere %15'lik günlük olarak %15'lik bir kazanç sunuyor. Onu da dediğim gibi bu abonelik tutarı kısmından yatırabiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada düzenli rehin diyor dostlarım. Buraya geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı yatırım türleri var. 120 günlük, 180 günlük, 360 günlük ve 720 günlük olmak üzere. Mesela 120 günlük paketi satın almak isterseniz 120 günü seçeceksiniz. Bunun da başlangıç miktarı 100 dolar ve maksimum yine 50 bin dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz. O zaman da sizlere %2,5 oranında bir kazanç sunuyor. Onu dile getireyim. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada benim kısmı var dostlarım. Benim kısmına tıkladığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi davetiye kodunuz var. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %5 oranında, ikinci seviye referansınızdan %3 ve üçüncü seviye referansınızdan da %2'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve sonrasında dostlarım burada görmüş olduğunuz gibi sitenin sertifikası da var, yani güvenilirlik açısından. Onları da burada detaylı bir şekilde belgeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri siteye dönüş yapıyorum.
Burada cüzdan kısmı var dostlarım. Cüzdan kısmına tıkladığınız zaman da ben şu anda siteye 30 dolarlık bir yatırım yaptım ve bana 0.21'lik bir kazanç sundu. Ama dostlar mesela siteye kayıt olduktan sonrasında hesabınızı aktif hale getirmek için buradan müşteri servisi var. Buraya tıklayacaksınız. Sonrasında otomatikman sizleri bir sayfaya yönlendiriyor ve buradan hesabınızı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Sonrasında tekrardan yine siteye giriş yapıyorum. Sonrasında dostlar burada görmüş olduğunuz gibi mevduat, geri çekilmek, hesap, tarih ve emniyet kısımları var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan mevduat kısmına gireceksiniz. Sonrasında hem USDT olarak hem de TRX olarak buradan yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela ben bağlantı olarak TRC20'yi şu anda seçtim. Sonrasında buraya miktar gireceksiniz. Örnek veriyorum mesela 500 tronluk bir yatırım yapacaksınız. Sonrasında devam et derseniz sizleri bir sayfaya yönlendiriyor ve burada görmüş olduğunuz gibi Tron'un adresi çıkıyor. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum ve bunu dostlar dediğim gibi USDT olarak da yapabilirsiniz. Burada geri çekilmek kısmı var dostlar. Geri çekilmek kısmı da şu şekilde oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi günlük çekilebilir limit olarak 1 dolarlık bir çekim yapma hakkına sahipsiniz dostlarım. Yani minimum çekim tutarı 1 dolar. Sonrasında adres kısmına dediğim gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradaki USDT adresinizi kopyalayacaksınız. Ve güvenlik şifresi de zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreye girdikten sonrasında da otomatikman çekim yapma hakkına sahipsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada hesap kısmı var dostlarım. Hesap kısmında da görmüş olduğunuz gibi sizlerin mesela referans bağlantınız ve e-posta adresiniz detaylı bir şekilde gözüküyor. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sonrasında tarih kısmı var dostlarım. Tarih kısmında da yapmış olduğunuz yatırım işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ben şu anda dediğim gibi 30 dolarlık bir yatırım yaptım ve bana şu anda 0.21'lik bir kazanç sundu. Onu da burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada emniyet kısmı var dostlarım. Yani giriş şifrenizi değiştirmek isterseniz ya da güvenlik şifresini değiştirmek isterseniz bu emniyet kısmından yapacaksınız. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi Telegram grupları var. Buradan da Telegram gruplarına katılabilir ve hani sormak istediğiniz soruları buradan detaylı bir şekilde sorabilirsiniz. Sonrasında tekrardan yine sitemize giriş yapıyorum. Dostlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Eğer çekim yaparken hem Tron olarak hem de USDT olarak buradan çekimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tron'un yanındaki seçenekler kısmına bastığınız zaman hem USDT hem de Tron adreslerini zaten burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yani iki farklı şekilde de çekim yapabiliyorsunuz. Sonrasında dostlar bu white paper'ı isterseniz sizlere göstereyim. Burada da dostlar siteyle ilgili birkaç tane bilgilendirme vermişler. Yani onu da buradan okuyarak bilgi edinebilirsiniz. Sonrasında tekrardan sitemize giriş yapıyorum. Dostlarım site bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlar kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.